Vallahi şunların jantlarını da bir silelim kardeşim ya. Oh tertemiz oldu vallahi, cıncık gibi ya.
B M W ya, B M W ya. Şaka yaptım arkadaşlar. Peugeot yüz altımız var bizim. Ne B M W'si? Abi şu müziğin sesini kıs biraz ya.
Ne diyorsun lan zibidi?
Vallahi sabahtan beri arabesk arabesk içimi baydınız burada ya.
Benim de müzik zevkim bu kardeşim.
Adam arabanın içinden geçiyor lan. Oo, oo. Lan arabaların içinden geçiyor. Hayalet mi lan bu? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar onu bir tek ben görmedim değil mi ya? Neyse abi azıcık kopmalık bir şeyler yaşandı. Şu arabanın jantlarını biraz daha güzel temizleyeyim ya.
Nasıl istersen kardeşim, iyi dinle şimdi. Nasıl böyle, iyi mi?
Vallahi abi bu biraz daha iyi, en azından içimi baymıyor. Şu jantları bir temizleyeyim de yola çıkacağım.
Geldiğimden beri buradasın be kardeşim be. Jant siliyorsun, araba temizliyorsun. Biz yıkattık, terlattık, gideceğiz şimdi.
Abi bu araba işi sevgi işi. Bir senin arabaya bak, bir benim arabaya bak, nasıl parlıyor. Cıncık gibi oldu ya.
Yalnız fazla malına değer verme, sonra nazara gelir bak.
İnşallah bir şey olmaz abim, ne diyeyim ya. Bunlar ne dinliyormuş, bir gideyim bakayım. Abi bu nasıl bir müzik zevki Allah'ını seversen. Ha moruk ya, biz böyle müziklerden hoşlanıyoruz ya. Woohoo! Ya tam E S Y iki müzikleri dinliyorsunuz lan. Bu ne lan böyle? Bizim arabanın müziklerine geçelim yavaştan. Bak bizde de bir ses sistemi var, bak iyi dinle. Woohoo! Yavaştan aracımızı geçelim, çalıştırıp yola çıkalım. Şunun sesine bak, kurban oldum be.
Vay maşallah kardeşim, iyi ses var arabanda ha.
Yani abi Peugeot yüz altı otoban faresi. Kendisi küçük ama sesi büyük be abim. Hadi be, hadi yeşil yansın artık la kardeş la. Bak benim böyle ışıklarda durdu mu pek görmezsiniz ha. Hazırlan ve gazla. Hadi eyvallah, bu saatten sonra bizi tutabilene aşk olsun arkadaşlar. Otoban faremizle beraber gazlamaya devam. Müziğimizi de son ses açalım şöyle. Üzerime gelme lan, terbiyesize bak. Allah lan beni kıskanıyorlar ya. Bunlar burada otobüsü bekliyor. Enayiler. Arkadaşlar baştaki B M W logosuna takılmayın. B M W'si olan bir arkadaşımdan gittim. Jantlarını istedim. Sağ olsun kırmadı, verdi. Kendisi yeni jant alacak diye. Aldım onları, benim Peugeot'u taktım. Sizce nasıl olmuş B M W jantlarım? Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Buradan dönecekmişiz. Anam anam anam. Bakın bu da B M W arkadaşlar. otuz dört plaka. Benim gibi İstanbul'dan gelmiş. Basma frene dayı, basma. Alo. Hadi be dayı be. Hadi be dayı be. Ya ben sizi bekleyemem kardeşim. Bu ne yavaşlık lan böyle. Hadi görüşürüz. Bulamazsın, bulamazsın. Arasan bile. Woo! Makasa gel. Otoban faresiyle otobana ihtiyaç duymadan gazlıyoruz arkadaşlar. Biz de böyle bir delikanlıyız. Gazlamak için illa otobana ihtiyaç duyan bebelerden değiliz lan biz. Şehir arası, cadde, sokak. Ana! Çevirme ananı avradını. Geleyim amirim, tamam.
Gel bakayım, gel sen gel buraya.
Buyurun amirim.
Kız şu müziğin sesini kız.
Kıstım amirim. Hayda, bir polis daha geldi arkadaşlar. Ah çok iyi oldu.
Ne bu abartıyorsunuz evladım ha? Ne bağırtıyorsun arabayı?
Amirim gençlik heyecanı işte ya. Olur öyle, çok takılmasanız.
Sana gençlik heyecanını göstereceğim ben, bekle sen.
Amirim ne olur bir seferlik affedin be. Tamam, söktüreceğim bu hafta.
Ne hadi bak yine Bugün iyi günümdeyim dua et. Maaşım dün yattı valla. İyisin hadi git hadi seni ben. Bu seferlik salıyorum.
Allah razı olsun amirim, tamam. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet. Lan az kalsın Varex'ten ceza yiyorduk kardeşim. Şuraya bak, adamın maaşı yattı diye bizi serbest bıraktı lan. Kurtulduk. İnşallah yolda başka polisler de çevirmez kardeşim ya. Yoksa bayağı bir sıkıntıya gireriz. Anam anam anam, burası nasıl yol lan? Neyse sıkıntı yok. Peugeot'un offroad modu da var arkadaşlar. Yani bu Peugeot'la sadece otobanda gazlamıyoruz. Taşta, toprakta, çimende de gazlıyoruz. Gördüğünüz gibi offroad Peugeot. Neyse yeter bu kadar offroad. Şöyle birazcık da şehir aralarında gazlayalım kardeşim. Makaslara girelim ya. Hadi abi be, bu ne yavaşlık be. Bak ben deliyim ha, ben psikopatım ha, ben buralarda çılgınlar gibi kullanırım arabayı. I Q'm mü daha iyi? Benim seninle problemim var ha, mevzum var ha. İnsanları nasıl sollarsınız? Kaldırıma çıkarak. <laughs> Biz de böyle bir delikanlıyız. Kasisten öyle bir geçtim ki kasisten geçtiğimi hissetmedim bile. Yalnız araba bayağı bir ısınmaya başladı galiba arkadaşlar. Araba gaz yemiyor. Ne oluyor la arabaya? Bir şey oldu arkadaşlar. Hayda, bu iyi olmadı işte. Arabaya bir şey oluyor lan. Kendine gel araba. Araba dur ne olur. Anam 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 anam. Allah'tan toparladı kendini. Tamam sıkıntı yok. İnşallah gideceğimiz yere kadar dayanır ya. Peugeot canım, kaplanım benim. Neden kaplanım diyorum? Çünkü bakın logoda kaplan var arkadaşlar. Bu araba bir kaplan. Bundan sonra Oğuzhan Kaplan demiyoruz. Ne diyoruz? Oğuzhan Peugeot diyoruz. <laughs> Buna şöyle bir makasa girelim kardeşim. Şöyle izle, bak bak bak, makaslara bak bak. I Q mu daha iyi? Bu tır niye üzerimize üzerimize geliyor lan? Ha pardon, tır taşınıyormuş arkadaşlar. Bir an üzerimize geliyor sandım. Şuna bak ya. Bak araba yine teklemeye başladı arkadaşlar. Bu arabaya harbiden bir şey oldu ya. Sıkıntıya giriyor arkadaşlar araba. Allah belanı vermesin ya. Ben bir sağa çekeyim burada bir. Yükseli falan arayayım abi. Bu arabada bir sıkıntı var ya. Şuna bak, gaz yemiyor. Abi de istop etti üzerine. Allah belasını vermesin ya. Şu Yüksel'i bir arayalım da buralardaysa bir yardıma gelsin. Alo Yüksel.
Ne var lan?
Ya ben bir tane Peugeot buldum aldım geziyordum. Yalova'da araba bozuldu la.
Arabam bozuldu.
He ya, çalışmıyor bu araba.
Ben niye arıyorsun gerizekalı, git ustaya ara ya.
Ya oğlum sen yardım edersin, senin vardır tanıdığın biri. Al da gel bir şeyler yap, araba bul, bir şey yap, bana yardım et ya, yolda kaldım diyorum. Sen diyorsun ki git usta bul la, yolda kaldım. Yolda ustayı nereden bulayım ben?
Ya tamam uzatma kardeşim, kaldıysa kaldım, bana ne, kapat ya Allah aşkına, ben seninle uğraşıyorum, ben gidiyorum ya.
Yüksel, Yüksel, Yüksel.
Ağlama lan.
Yüksel ne olur gel ama bak ben ne yapacağım burada?
Tünele girdim, çekmiyor, hadi görüşürüz hadi.
La la sesim bile kesilmedi. La yalan söyleme, yalan söyleme, bu yalanları benim yanımda da söylüyorsun. Ben inanmam.
Vallahi tünele girdim de tünel bozukmuş, çekiyor abi.
<laughs>
O tüneli yapan da avradını öyle tünel mi olur? Neyse sen neredesin, geleyim, hazır altımda araba da var. Bak iyi günümdeyim bugün ha, altımda araba var çünkü. Hadi geliyorum.
Yüksel, Yalova Camii'nin oralardayım ya. Yalova'ya gelmen lazım ya.
Tamam sen bana bir konum at, geliyorum tamam.
Atıyorum hadi çabuk. Neyse biz de arabada müzik dinleyelim kardeşim. Woohoo! Yüksel'i beklerken e, ne yapacağız? Boş boş oturacak mıydık yani?
seksen altı tane müzik değiştirdim. Nerede kaldı bu ya?
Hayatımda hiç görmediğim kadar tır gördüm. Bu ne la böyle? Abi selamünaleyküm ya. Benim araba yolda kaldı da bir yardım etsiniz.
Ben ne anlarım kardeşim arabadan, Allah'ını seversen.
Abi sen anlar mısın? Sende var o tip.
Kardeşim ben oduncuyum. Oduncu gömleğimden anlamıyor musun ya?
Pardon abi pardon. Yüksel nerede kaldı ya?
Ulan konum bulamıyorum. Aa lan burada lan, aa lan burada.
Saatlerdir burada dolanıyorum lan.
Ay Allah kahretsin.
Bu ne la?
Seni ya. Vay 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 vay.
Bu ne lan böyle?
Vay kardeşim vay ya.
sıfır altı yükselmiş.
Selam aleyküm.
Aleykümselam, nerede kaldın Yüksel ya?
Vallahi anca geldik yanlı yanlı. Makina biraz gergin biliyor musun sen? Sen fakirsin bilmezsin böyle makineleri de.
Ya kardeşim bu, bu ne böyle yere yapışık çakal kasa araba?
Öyle kardeşim yani seninkiler gibi değil. Sen de yüz altı falan taklıyorsun herhalde.
Ya ben onu geçen gün arkadaştan aldım öyle. Ben de duruyordu hala. Askere gitti de kendisi. <laughs> Araba bana kaldı.
Ha iyi iyi. Sen de taklamıyorsun galiba. Ne oldu hayırdır? Bir marş yap bakayım, çalışmıyor mu ya?
Ya hem gaz yemiyor hem marş vermiyor. Ben anlamadım, araba kafayı yedi ya.
Allah belki aküde sorun vardır. Bir vurdurak mı sana bunu?
Bir vurdur vurdur. Peugeot vurdu.
Sana bir vurdurayım ben o zaman. Ee, ne demişler Keremciğim, fazla gaza gelmeyeceksin.
Allah arabayı yaktık Yüksel ya.
Her önüne gelene selekte atma Kerem. Mazotun biter, vurdurmaya mahkum kalırsın ya.
La salak, mazot bitince vurdursan ne olur?
O da doğru. Ne saçma söz bu amına.
Kim vurmuş lan bu sözü?
Bu, bu sözü bana öğreten <laughs> bu ne ya?
<laughs>
Çok saçma. Mazot bitmiş zaten. İstediğin kadar vurdur.
Çalışmaz ki.
Hep Oğuzhan'ın başının altından çıktı bunlar. Ben seni bir ittireyim Aydın.
İttir beni.
Aa, ittiriyorum ha. Ay.
İttir ittir, Allah razı olsun.
Bak vitese lan trafik durdu Allah kar çalıştı mı?
Çalıştırıyorum çalıştırıyorum. Çalıştırdım çalıştırdım.
İyi iyi çok şükür ya.
Allah razı olsun senden kardeşim ya.
Ne zaman başım sıkışsa daha düşsem koşuyorsun yardımıma ya.
Allah öyleyiz. Nasıl bir enayiysem her seferinde geliyorum ya.
Allah tuttuğunu altın etsin kardeşim.
Amin amin cümlemizi. Sen ne tarafa gidiyorsun şimdi ya?
Ben şimdi buradan Balıkesir Bandırma aza naza kaptırma diyorum kardeşim.
Vay vay kafiyeli. Ben de geleyim o zaman ya.
İyi gel kapışalım istersen.
Bakalım yani sen otobanlarda farelik yapıyorsun, biz de biraz çakal kasayla çakallık yapalım.
Dikkat et de çakmasınlar kardeşim.
Haydi bismillah.
<laughs>
Vallahi sana az önce çakan çaktı ittirirken de neyse.
Hadi yürü hadi.
Haydi geç önden geç geç.
Tamam geçiyorum gel.
Geç bayanlar önden geç geç.
Yetişemezsen el salla bak la kardeş.
Araban da güzelmiş kardeş la hadi.
Tabi la kardeş, otoban faresi hem de kızarmış.
Yalnız benimki saplar ona ya.
Yetişebilirsen saplarsın kardeşim yani.
Bas bakayım bas, ne kadar gidiyormuş bas, otoban fareni görelim.
Basıyorum la kardeş la. Boyunun küçüklüğüne aldanma sakın.
Vallahi küçücük kardeşim ya, küçücük küçücük içinde ol turşucuk.
İçinde turşu olsaydı yerdik bu arada. Niye yok ki bu arabada? Ben bir sahibine...
Olsa da yesek ya, <laughs> gene açmışız abi.
Vallahi gel bir döner yiyelim ya.
Harbi döver yer lan, benimki saplıyor, hadi görüşürüz.
<laughs>
Allah'a emanet ol.
Lan senin bana döner borcun vardı.
Helal.
Nereye gidiyorsun?
Ananı.
Aa!
Eee.
<laughs> Karşı şeride gitti lan.
Belası hızımı alamadım ya.
Adam uçtu. Uçtun adamın anasını.
O kadar geride kaldın ki sana bakayım derken ta karşı şeride uçtun.
Sen yola bak geri zekalı, bana ne bakıyorsun?
Kardeşim çok arkada kalıyorsun ya. Hadi.
Ne yapalım araba gaz yemiyorsa benim suçum değil bu.
Gel gel bir aradan makas at, bir hünerlerini görek gel.
Kardeşim otoban faresi hünerleri makas atmak için var zaten. İyi izle şimdi bak. Hadi bakayım.
Gel bakayım gel.
Oy.
Hadi.
Gel biraz da seni görelim makasla Allah'ın çakalı gel. Geç.
Ya biz makasçı olarak doğ <laughs> doğmamışız.
<laughs> Kardeşim ne yapıyorsun ya? <laughs> Gel gel, herkesin bir ikinci şansı vardır.
Doğsam böyle olmazdı.
Yavaş gel, burada çevirme var, yavaş gel.
Kardeşim çevirme Girdim, kaçıyorum. Kaç lan kaç kaç.
<laughs> Lan yüksel.
Kaç, çevirmeye girdim. Çevirmeye beş yüze girdim.
Girmedin oğlum, sen çevirmeden çıktın direkt.
Girdim çıktım, onlar da anlamadı. Gel ananı. Yol yok.
Hocam orada yol yok, gel buradan.
Oğlum duyuyor musun lan, arkada öttürüyorlar.
Ya gerizekalı, dertsiz başıma iş açtın yine ya. Ya senle ne zaman?
Kaç oğlum kaç.
Aa! Aa!
Ananı kaç lan kaç. Ee, merhaba.
Aynasızlar yine peşimdeler kardeşim. Bas bas.
Vallahi hep senin yüzünden oldu. Ben seni kurtarmaya geldim, eve gidecektim, kanıma girdin. Ananı s- Aa!
Kırmızı mavi sen benim bitmez bu çilem kardeşim, hadi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oğlum öttürüyorlar hop, yine mi amcalar? Sen tabi kaçamıyorsun.
La arkandayım, tamponundayım, ne demek kaçamıyorsun?
Bas lan bas. Bas.
Gerizekalı, kamyona vurma. Oho! Yanlayarak döndüm lan. Vallahi kardeşim normalde bu kadar gazlamayacaktım ama polisleri taktığın için birazcık kaçmak zorundayım, kusura bakma.
Harbiden hala öttürüyorlar ya. Bas oğlum bas, aralara gir, ben de peşinden geliyorum.
Ara yok ki, nereye gireyim oğlum ya, sokaktan geçtik.
Ne bileyim, bunun da altı sürtüp duruyor ya. Allah kahretsin. Şuna bak.
Basmasaydın o kadar.
Ben mi bastım ya? Allah Allah, araba zaten emanet. Başımıza gelene bak ya.
Gel o zaman takip et, hayatını yaşa kardeşim, gel.
Ediyorum kardeşim.
Sinyalli makas atıyorum ben, sinyalli.
Tabii güvenli makasların adresi Kerem Kulak. Tamponundayım.
iki yüz yirmi ile gidiyorum, yüksel.
iki yüz yirmi ile tampon.
Makas geliyor, izle yüksel. <laughs> Ne oldu?
Kardeşim o kazadan sonra ben çok korktum ya.
Medine'ye varamadım gül kokunu.
Aman gel kalk.
<laughs> Kardeş benim birinci viteste bu kadar basıyor ya.
Bas lan bas.
<laughs> Lan dondurmacıya niye giriyorsun?
Ananı.
Yaz bitti.
Be belki dondurma verir. Bir iki yalarım diye girdi. <laughs> Oha.
Sen seversin yalamayı.
Ne diyorlar?
<laughs> Direkt.
Ananı.
<laughs> Of be, şu arabanın sesleri beni bitiriyor kardeşim ya.
Kardeşim bu benim evimin dileği.
Egzoz patlatsana bana bir yüksel.
Patlatayım baba, geliyorum yanına bak.
Gel lan gel hadi gel.
Bak. Bak bizde egzoz yok kardeşim, doğal ses var bak.
Gel hadi gel. Oy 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 oy.
Pat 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 pat.
Oy ateş ediyor. Oy. Adamları da ateş ettin, öldürdün la, yavaş la. Ya yüksel o değil de boş ver, gel döner yiyek la.
Döner mi yiyek? Ne ayak oğlum, gidiyorduk ne güzel ya.
Senin bana oğlum, senin bana döner sözün vardı.
Ananı oğlum, yiyelim yiyelim.
Ananı ne yapıyorsun?
Yiyelim döner yiyelim.
Yiyelim bence de, gel gel buradan bir şehre bir girelim.
Döner. Nerede dönerci? Burada mı?
Bak şehir içinde ararız, gel kardeşim gel.
Nerede oğlum burada dönerci ya?
Otogar var burada, gel, otogarda döner vardır illa ya.
Otogar döner iyi oluyor, gir gir.
Ne?
Oto...
<laughs> Zamanında otobüs beklerken az döner yemedim ben burada kardeşim.
Harbi ananı altı sürdü araba yedi ya.
Benim benim araba da gitti, bir şey olmaz, gel gel.
Kardeşim bir döner yiyelim o zaman. Arkadaşlar siz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Vallahi güzel geldi. Anamı çıkmıyor. Bunu, bunu kim basmış ya?
Harbiden benim araba da çok sürtüyor. Vallahi o basanı bulup basmak lazım kardeşim, bu ne böyle ya?
Harbiden basana basayım ya. Çıkmıyor ya. Ha, çıktı. Allah kardeşim şöyle. Ben mi ısmarlıyorum şimdi döneri ya?
Sen ısmarlayacaksın kardeşim, S iki binlerden hatırlarsan sözüm vardı yani, S iki bini sana bir saplamıştım sana orada.
Aa doğru.
Dürüm için her şeyi yaparım.
Tamam tamam. O videoyu izlemeyenler de sağ üstte karttan izleyebilirler. O zaman bir döner yiyelim kardeşim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V hem de Kerem Kulak'a abone olmayı unutmayın. Biz dönere kaçıyoruz.
Adamları ezeceksin, yavaş git geri zekalı.
Eee...
Evet, evet. Artık şu an yapman gereken
İm, im,
Doğru.
Ha, yani onu da ben mi söyleyeyim, Allah'ını seversen ya.
Doğru. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İmdatsız kalmayın. İm im im. Dat dat dat. İmdat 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 dat. Görüşürüz.
Bunlar nereden çıktı kardeşim? İki tanesi bir de otogara geldiler şimdi. Tövbe estağfurullah tövbe.
Hatamı ne yüzüne vurabildim, ne hüzüne yorabildim, ne şakaya vurabildim, En sonunda, kendimi, vurdum.
Ne vurabildim, ne hüzüne yorabildim, vurabildim. En sonunda kendimi vurdum.
Ne güçlü durabildim, ne suçlu bilebildim, ne şanslı olabildim.
Ne suçlu bulabildim,
Hep sonunda, kendimi, vurdum.
En sonunda kendimi vurdum.